Evet, ikinci bölümü de izledim arkadaşlar. Hadi spoilerlı bir şekilde konuşalım. Bu bölüm biraz güzeldi, hoştu, eğlenceliydi. Okey, izlemesi keyif vericiydi ama konu ilerlemedi. Yani bu oyunları düzenleyenler kim kardeşim? Biz iki sezon bu diziyi izledik. İkinci sezonun sonunda bir son verirmiş gibi yapıp vermeyip gittiler. Sonra geri bu üçüncü sezonla geldiler karşımıza ve aklımızdaki hiçbir soru işaretini gidermeyip tekrardan ilk iki sezondaki gibi oyunlar düzenlemeye başladılar. Bu bölümde işte bir oyuna katıldı Arumi. İşte bir tapınak gibi bir yerde fal bakıyor, fal çubuğu çekiyorlar. İşte çıkan fallardaki soruları bilmeye çalışıyorlar. Bilemezlerse yaptıkları yanlışla ya doğru cevapla yanlış cevap arasında sayısal değer kadar ok fırlatılıyor yanan filan. Finale doğru ya ne 100 milyon farklı mı ne bir rakam söyledi. Dünya nüfusunu sordular. Ve 100 milyon ok fırlatıyorlar anasını satayım diye kaçıp bir yere saklandılar. Siz hile yaptınız, kaçtınız bir yere saklandınız diye oyunun vurması lazım değil mi o zaman? O da olmadı. Neyse sonra işte bir yere toplanıyorsunuz. İşte zombi kartı var, tüfek kartı var, aşı kartı var falan diye bir kart oyunu oynanan geniş kalabalık bir kitleyi oyuna davet ettiler. Oyun zorla bu sefer artık oyunu seçmiyor bu insanlar. Bir Joker kartı öyle uzun turnuva, maraton gibi bir şeymiş üst üste oyunlar. Ve yani ilk sezonlarda izlediğimize benzer oyunların oynandığı bir şeye dönüştürdüler diziyi, bu bölümü. Abi bu oyunlar düzenleyenler uzaylı mıydı? Neydi? Üf, verin şu cevapları artık. Ver. Uzaylılar gelsin. Abi şöyle şöyle oyun yaptık. Bir, ne istersiniz? Abime ne vereyim? Filan desin. Yine devam etsin dizi bu şekil. Ama arkasında kim var ne var abi? Bir ver lan artık. Konuyu ver abi. Sadede gel. O yüzden pek bir sarmadı bu bölüm. Yani izledim. Güzeldi ama aga iki sezon izledikten sonra hatta ikinci sezonun sonunda da göktaşı düştü de şöyle de böyle de diye bir şeyler yutturduktan sonra artık bu işin arkasında kim var, kimler var, ne var? Hani onu bize söyle sonra devam et sen dizine yani. O yüzden aklında bir soru işaretiyle izliyorsun ki tadı da çıkmıyor yani bölümlerinin. Neyse 3. bölümü izleyeyim yani ben buradan bir tadını alamadım yani. Bir şey yok ve bozuk plak gibi cidden başa sardılar diziyi ya. Bir saçma sapan bir şeye dönüştü ya. Ya güzeldi bak, bu bölüm güzeldi. Özellikle şu çok büyük farkla söylediğinde 100 milyon ok mu geliyor lan şimdi falan derken cidden bir sürü ok attılar yanan.
Ne? Ne? Konu ne? Konuyu bize ver de bir yani şey yap. Arka planda uzaylılar varmış, üstümüze deney yapıyorlar. Bir yere kaçırıldık falan filan. Mesela şey vardı. Spoiler bu arada. Dark City diye bir film vardı. Spoiler vereceğim bu filmle ilgili. Orada mesela bir tuhaf olaylar yaşanıyor. Adamlar gece 12'de uykuya dalıyorlar, bilmem ne falan filan bir şeyler oluyor. Neyse. Ya filmin yarılarına doğru uzaylıların işin içinde olduğu falan filan ve direkt baş kahraman, baş eleman uzaylılarla savaşmaya, çarpışmaya başladı. Bak bir ne kadar o 120 dakikalık falan bir sinema filmi. Bak 120 dakikalık sinema filmini bile çok uzatmayıp ikincisini çeviririz, üçüncüsünü çeviririz, dördüncüsünü çeviririz diye cevapları bir köşeye saklı tutup da konuyu böyle sündüre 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 bekle abi 2 sene sonra, şimdi 2025'te bunun 3. sezonunu yaptık. 2027'de de 4. sezon, 2030'da 5. sezon, 2035'te 6. sezon. Ya abi hayır ya, ver oğlum ver. Başkasının bir sinema filminde anlattığı konuyu sen 3. sezonda hala anlatmıyorsun. Aynı cacıkı bize ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyorsun. Aynı hamam aynı tas abi, oyunlar düzenleniyor. Hayır, dizinin de bence tadı kaçtı. Bu şekilde izlenmiyor. Hani uzaylılar gelsin ya, mesela oyun anlatıyor bilgisayar, ekran bir görüntülerle oyun anlatılıyor filan. Ya gelsin biz uzaylıyız kardeşim, ha böyle şöyle falan filan. Ha şimdi yine sizi oyuna davet ettik, hadi oynayın filan desinler. Yine devam etsin dizi yani, ille de sen diziyi çevirmek istiyorsan, çekmek istiyorsan bölümlerini. Yani neyse 3. bölümünü izleyeyim yani, bir tepeme attırmaya başladı yani, bu vermiyor. Cevapları vermemesi biraz şey, sıkıntı. Yani ne olacak? 3. sezonda izleyeceğiz, bitecek ve abi belki 4. sezonda açıklarlar diye hep sürüncede mi kalacak bu olay? Ne var abi arka planda, ne var? Oraya sadede gel, göster artık.